Sauron 3. çağın 1000. yılında, yani kendisinin de Dol Guldur'a döndüğü zamanda Orta Dünya'ya gelen büyücülerin ve onlardan bir tanesi olan Gandalf'ın gerçekte ne olduğunu biliyor muydu? Onun ve diğerlerinin birer Maia olduğunun farkında mıydı? Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Uzun uzun cevaplanmayacak sorulara kısa cevaplar verdiğim Bir de Bir serisinin bu haftaki sorusu da işte bu. Acaba Sauron Gandalf'ın bir Maia olduğunu biliyor muydu? Gandalf ve diğer büyücüler Orta Dünya'ya geldiklerinde onların Valinor'dan geldiğinin farkında olan Círdan, Galadriel, Elrond gibi bir avuç kişi ya vardı ya yoktu. Ve 3. çağın sonuna kadar da bu kişilerin sayısı artmış olsa da onların gerçek tabiatı Orta Dünya halkları tarafından bilinmiyordu. Büyücüler onlar için yaşlı görünümde olsalar da hep aynı yaşta kalıp ölmeyen gizemli kişilerdi. Sauron için ise durum farklıydı. Büyücüler Orta Dünya'ya ayak basar basmaz onları fark etmesi elbette mümkün değildi. Zaten o esnada kendisi de Dol Guldur'da gücünü geri kazanmaya çalışıyordu. Ama yüzyıllar geçtikçe insan görünümünde olmasına rağmen bir türlü ölmeyen bu kişilerin farkına varmıştı. Onların Valinor'dan geldiğini anlasa da yine de yeni isimler ve görünümler alan bu kişilerin tam olarak hangi Maia'lar olduğunu bilmesi mümkün değildi. Ta ki Saruman ile iletişime geçene kadar. Kesin bir bilgi olmasa bile bu noktadan itibaren Saruman'ın Kurinir ve Gandalf'ın da Olorin olarak bilinen Maia'lar olduğunu öğrenmiş olmalı. Yani sorunun cevabı evet, Sauron Gandalf'ın gerçekte kim olduğunu ilk başta olmasa bile bir süre sonra öğrenmişti. Ama bilmediği ve yanlış değerlendirdiği şey onların neden gönderildiğiydi. History of Middle-earth'ün 10. cildi Morgoth Rings'e göre Sauron, Eru'nun artık dünya ile ilgilenmediğini düşünmekte ve Nümenor'un düşüşü esnasında Aman'ın, yani Valinor'un da içinde bulunduğu kıtanın dünyadan ayrılmasını da yine aynı şekilde değerlendirmekteydi. Yüzyıllar sonra dünyaya gönderilen bu Istarileri ise Valar'ın dünyada tekrar bir güç kazanma arayışı olarak görmekteydi. Ona göre Valar dünyayı kolonileştirmek istiyordu.
Bu düşüncesini Saruman'da da görmesi onun kendisinin haklı olduğuna dair inancını kuvvetlendirmişti. Yani ona göre Valar kendisine karşı pozisyon almaya çalışıyordu. Diğer yandan Gandalf'ı tam olarak anlayamıyordu ama kendi zekasına ve gücüne olan sarsılmaz inancı Gandalf'ın davranışlarının basitçe daha zayıf bir zekadan kaynaklandığını düşünmesine neden olmuştu. Onun Radagast'tan biraz daha zeki olduğunu düşünüyordu, o kadar. Sonuçta Radagast gibi hayvanlarla, bitkilerle değil, insanlarla uğraşıyordu çünkü. Yani Sauron Gandalf'ın kim olduğunu bilse de amacını asla anlayamamıştı. Dahası onları gönderen Valar'ın da amacının dünyayı hakimiyetleri altına almak değil de kendisinden kurtarmak olduğunu da görememişti. Zaten bu da onun sonunu getiren etmenlerden biri oldu. Evet, bu haftaki kısa soru videosu böylelikle bitti ama uzunu da Cuma günü gelecek. Umarım Melkor videosunu yetiştireceğim Cuma gününe kadar. Destekleriniz her zamanki gibi önemli. Yorumdur, like'dır, paylaşımdır, hype'dır, arkadaşlarınıza izlettirmektir. Artık elinizden ne geliyorsa. Ayrıca katıldan üye olan herkese Hüseyin Sarsılmaz, Ekincan Dolgun, Selman Önten, Süleyman Cem Çoruk, B. Furkan C, Regui, Tunahan Şener, Özgün Tunçay, Serdar Bora Akın, Berk Demirdağ, Havuz Görevlisi, Hacı Ahmet Bilgen, İki Kask Bir Rota, Orhan Turhan, Orçun Tiryaki, Ömer Topçuk, Mehmet Sönmez, İbrahim Bedirhan Önder, Mutlu Pınar, E. Üsküplü, Serhat Yavaş ve Kuzey Geliş nezdinde çok teşekkür ediyorum. Cuma günü görüşmek üzere.